Artık main activity içerisinde bu navigation yapısını ekleyip projemizi tamamlayabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle sayfalarımızı kapatalım. Main activity kısmında zaten herhangi bir default proje açtığınızda bu kısımlar kolaylıkla gelecektir. Zaten temel olarak gelen kısımlar bunlar. Sonrasında ne yapıyoruz? Bu kısımda bir scaffold zaten kısmına aslında eklememize gerek yok. Ben direkt burada movie, zaten scaffold hepsinde olduğu için movie navigation şeklinde gördüğünüz, bakın, navigation yapısını ekledim. Home screen, detail screen yapmadım. Zaten şuradaki start destination bana home screen'i başlatacağımı, buraya geleceğimi söylüyor. Ben sadece burada movie navigation eklemesini yapmış olduğum main activity'yi şişirmeden sadece gerekli navigation yapısını kurguladım.